Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 28 Ağustos 2025 günlerden Perşembe. Arkadaşlar Çankaya Birlik Mahallesi'nden selamlar, saygılar. Güzel bir montajın sonundayız. Eski Alarko kombimiz vardı, 20-25 yıllık. Onu sökerek onun yerine buderus gb062 kombi montajımızı yaptık. Alt bağlantılarını komple şöyle güzel bir şekilde değiştirdik. Alçılarımızı yaptık. Şöyle punchla mobilyamızı delerek yoğuşma giderine havalı koyarak kapı eşiğinin önünden lavabo giderine çatal atarak şöyle güzel bir şekilde bağladık. Ocağımızın acil kesme vanası yoktu arkadaşlar. Şuradan sökerek aşağıda haftada torna makinemize diş açıp yeni vana yeni hortumla ocak vanamızı da yaptık. Kombimiz buderus gb062 arkadaşlar. Eğer ki buderus kombide karar verdiyseniz kesinlikle buderus GB 122 ve gb062 modelini tercih etmelisiniz. Onu öneriyorum arkadaşlar. 2 metre ilave bacamız şöyle bacamızı aşağı doğru kırdık. %2 %5 bacamızın ucu yukarı doğru gidiyor. 2 tane tavanas kelepçemize bağladık. Güzel bir montaj oldu. Burası dediğim gibi Çankaya Birlik Mahallesi. Şöyle etrafı da göstereyim. İlerleyen zamanlarda başka müşterilerimiz yani fiyat istediğinde yani bu link atıyoruz. Burada da bu binayı da bu daireyi de yaptık diye şöyle gösteriyoruz arkadaşlar. Şurada büyük bir bina var. Burası da böyle. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır ya da şöyle kartımızda arkadaşlar adresimiz, telefon numaramız, her marka model kombi satışımız vardır. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Şöyle kombimizin tekrardan altı. Gaz bağlantılarını yeni yaptığımız için ilacın donmasını bekliyorum. 6A demek şöyle arkadaşlar. Gaz gelmiyor demektir. Birazdan resetleyeceğiz. Gazımızı açacağız. Ondan sonra kombimiz çalışacak. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansınlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Yarın Altındağ Feridun Çelik Mahallesi'ndeyiz. Baymak, Lunatek ve Petek montajı yapacağız. Komple doğalgaz hattı, kombi panel montajımız var. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Bugün öğleden sonra bir gaz kaçak tadilat işi var. Oraya geçeceğiz. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Kombimi şöyle dolap içinde kapaklarımızı da kapatalım. Şöyle arkadaşlar. Güzel bir şekilde montajımız bitti. Sağlıcakla kalın.